Milas Belediyesi sürdürülebilir kırsal kalkınma anlayışı çerçevesinde üreticilere yönelik destek projelerini hayata geçirmeye devam ediyor. Bu kapsamda yirmi dört mahalleden yetmiş sekiz üreticiye toplam yüz elli üç bin yüz elli iki adet kışlık sebze fidesi yüzde elli hibeli olarak dağıtılmaya başlandı. İlk dağıtım töreni Bahçeburun Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan törende konuşan Bahçeburun Mahalle Muhtarı Ahmet Peker, üreticilere sağlanan destek için Başkan Fevzi Topuz'a teşekkür etti. Daha sonra kürsüye gelen Başkan Fevzi Topuz, Milas Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nün çalışmalarına dikkat çekerek şunları söyledi: Üretim yapan çiftçilerimizin maliyetlerini düşürmek ve onlara nefes aldırmak için projelerimizi sürdürüyoruz. Geçtiğimiz yıllarda buğday destekleri vermiştik. Şimdi de sebze fidesi dağıtıyoruz. Amacımız Milas'ın tarımsal potansiyelini artırmak ve üreticimizin alın terini korumaktır dedi. Proje kapsamında üreticilere yaklaşık iki yüz elli bin T L destek sağlanırken fidelerin satışından elde edilecek gelirlerle çiftçilerin kazancının da artması bekleniyor.